15 Ağustos itibariyle pazarlarda artık POS cihazı kullanılabilecek. Vatandaşlar artık meyve sebze ihtiyaçlarını kredi kartıyla karşılayabilecek. Biz de bu durumu vatandaşlara soruyoruz.
Yani nakit kullanmak daha avantajlı ama nakit artık ulaşım daha zor yani finansta.
Sizce kolaylık?
Her şeyde biz kredi kartı kullanıyoruz. Aslında kolaylık tabii ama keşke nakit olarak devam edebilsek.
Valla ben nakitle devam etmek isterim yani.
Kredi kartı sizce kolaylık mı?
Hayır değil. <laughs> Oluyor olmuyor. Yani hani kredi kartında para oluyor olmuyor, nakit oluyor. O yüzden benim için nakit.
Bence kolaylık yani bizim gibi kredi kartı kullananlar için güzel bir şey bence.
Siz kredi kartıyla mı alışveriş yaparsınız?
Kredi kartıyla alışveriş yapıyoruz maalesef. Nakit yetiştiremediğimiz için maalesef hepimiz <laughs> kredi kartına girmiş vaziyetteyiz.
Bilemiyorum açıkçası, ben bu haberden ilk defa duyuyorum, yani haberim yoktu benim. Ama bir yandan mantıklı olabilir, bir yandan mantıksız. Nakit kullanmak bazen yaşlılar için falan daha mantıklı oluyor, daha rahat oluyor. Çoğu kişi kredi kartı kullanmıyor. Ben de mesela kredi kartı kullanmıyorum. Sadece banka kartı kullanıyorum. Nakit kullanmak bazen daha kolay geliyor.
Pazarlık açısından.
Ya da işte evet, pazarlık açısından. Hele ki böyle yerlerde, çarşı pazar yerlerinde falan nakit kullanmak bence hem daha kolay hem daha mantıklı.
Yani kredi kartını kullanmak evet çok yaygınlaştı. Otobüslerde de var, dolmuşlarda da var. Ama bu hani ne anlama geliyor acaba? Hani nakit olmadığı için mi insanlar buna yükleniyor?